Ayaz ne yapıyorsun?
Bu D
Evet, hadi arabalarınızı yürütün bakalım.
Hadi. Hı hı. Şöyle koyalım.
Bu D
Tamam. Gel yürütelim. Hı.
Bu E Bu
Burası çok dar oldu.
Otoparktan.
Bu Bu
Hadi çıksın artık arabalarınız.
Bence artık yürütelim değil mi?
Yürüsünler. Evet, gaza basın hadi bip bip.
Gaz, gaz, gaz.
Bu D Bu D D Bu D D
Hı hı, tamam. Böyle mi olacak?
Hadi Kaya sen göster kardeşini. Arabalar nasıl gidiyor?
Bak arabalar bak böyle gidiyor Ayaz. Dur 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 dur.
Ayaz hadi bakalım.
Aa, şuraya yetişeceğim.
Hadi bakalım.
Şimdi bu bak şimdi. Böyle sürüleyim. Buraya koy. Bak. Buraya koy Ayaz. Hop. Bunu da buraya koyduk. Şimdi yürütmeye başlayalım. Oo, bu, bu çok
Hadi otoparka park edin arabalarınızı. Ayaz.
bu çok hızlıymış ya.
Hadi park edin. Hadi anneciğim. Aferin Ayaz'a.
O o o o.
Hadi bakalım. Aferin Ayaz'a. Yolu kapatma ama.
Kapat, kapanmış arkadaşlar. Nerede kapandı o ya?
Hadi bakalım.
Hı? Ayaz. Bak. Hadi sür sıra sıra. Sür.
Hadi onu da sür Ayaz. Aferin oğluma. Alkış.